Herkese selam arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti bomba bölümlerle devam ediyor. Bu sezon beklentileri çok fazla karşılayamayan senaryosu dizinin acaba filan mı yapacak sorusunu aklımıza getiriyor. Dizinin ana karakterlerinin ayrı kalması ve dizinin arka planında olması dizinin bu sezon final yapma ihtimalini arttırıyor. Cemil ile Görkem ne sezon içerisinde bizden ayrılacaklar. Bizi ne kadar durağan ilerledi artık daha heyecanlı sahnelerin gelmesi dizisinin ömrünü uzatabilir. Bunlar da tabii ki de teröristlerin elinde. Peki final olursa dizide neler olacak? Pembe karakteri kaldığı yerden devam edecek işte. Abdullah eninde sonunda Pembe'ye dönecek ve onun değerini anlayacaksın. Kıvılcım ise Ömer ile olan ilişkisinin evlilikle sonuçlanacağını düşünecek ve bu evlilik gerçekleşecek, aynı zamanda çocukları da olacak. Fatih ve Doğa tekrardan bir araya gelecekler. Pembe bu sefer Doğa'nın değerini anlayacak ve bu evliliğe saygı gösterecek. Görkem, Cemil gibi karakterler diziden zaten sezon içerisinde ayrılacaklar. Nursema artık bağımsız bir iş kadını olarak hayatına devam edecek. Kızılcık Şerbeti dizisinin bu sezon düşük ihtimalle olsa final yapacağı söylentiler arasında. Ama kesin olarak söyleyebiliriz ki önümüzdeki sezon yani iki bin yirmi altı sezonunda dizi ekranlara veda edecek. Dizi mutlu bir şekilde sona ararken izleyiciler son bölümden oldukça keyif alacaklar. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.